Herkese merhaba. Bugünkü videomda beşinci sınıf Fen Bilimleri Canlıların Dünyası'nı işleyeceğiz. Ee, bakacağız. Haydi geçelim o halde. Bu resimden de çok az olsa bile birazcık e, kopya çekebiliriz. <laughs> Kopya çekmek kötü bir şey tabii ki de arkadaşlar. Mikroskopik canlılara bakalım arkadaşlar. Mikroskopik canlı örnekleri bakteri, öglana, paramesyum ve amip. Burada da gördüğünüz gibi. Mikroskopik canlıların özellikleri mikroskop yardımıyla görülürler. Doğada her yerde bulunurlar arkadaşlar. Mantarlar şapkalı mantar, parazit mantar, maya mantarı, küf mantarı olarak dört gruba ayrılır arkadaşlar. Mantarların özellikleri parazit mantar türü saç kıran bebeklerin dillerinde oluşan pamukçuk ve ayak mantarı gibi hastalıklara sebep olur. Küf mantarı ise besinlerin e, küflenmesine sebep olur. Burada görüyorsunuz arkadaşlar. E, ayak mantarı. Burada gördüğünüz e, resimde gördüğünüz şey ise arkadaşlar e, küflü bir şeftali sanırım o. Bitkilere bakalım arkadaşlar. Çiçekli ve çiçeksiz olmak üzere ikiye ayrılır arkadaşlar. Çiçeksiz bitkiler, çiçeksiz bitkiler basit yapılı, yapılı e, bitkilerdir arkadaşlar. Çiçekleri olmadığı gibi kök ve gövdeleri yoktur veya az gelişmişlerdir. Çiçeksiz bitki örnekleri su yosunu, karayosunu, ciğer, e, erelti otu, ciğer otu, at kuyruğu ve kirbit otudur. Burada da e, dördünün resimlerini görebilirsiniz. Çiçekli bitkiler ise arkadaşlar meyve ve tohum oluştururlar. Çiçekli bitkiler kök, yaprak, gövde, çiçek olmak üzere dört ana bölümden oluşurlar arkadaşlar. Çiçekli bitki örnekleri e, nohut, orkide, elma. E, burada da gördüğünüz gibi pirinç, mısır, buğday, palmiye, e, orkide, muz, çiğdem, buğday vesaire örnek verebiliriz arkadaşlar. Hayvanlar ise arkadaşlar hayvanlar omurgalı ve omurgalı ve omurgasız olmak üzere ikiye ayrılır. Burada gördüğünüz e, resim omurgasız. Şurada gördüğünüz iki resim ise omurgalı hayvanlardan oluşuyor. Pardon. Ha, tamam. Omurgasız hayvanların özellikleri vücutları içerisinde kıkırdak ve kemikten yapılmış bir iskelet ve omurga bulunmayan kısmen daha ilkel canlı gruplarıdır arkadaşlar. Omurgasız hayvanlar genellikle yumurta ile çoğalırlar. Ee, omurgasız hayvanlar, hayvan örnekleri ise böcekler, solucanlar, deniz yıldızları vesaire arkadaşlar.
Omurgalı hayvanların özellikleri ise arkadaşlar, omurgalı hayvanlar canlıların en gelişmiş koludur. Vücutlarında kıkırdak ve kemikten oluşan iskeletleri ve omurga denen yapıları vardır arkadaşlar. Omurgalı hayvan örnekleri kedi, köpek, kuş, ayı, tavşan e, vesaire arkadaşlar. Kaplan vesaire. Omurgalı hayvanlar beş gruba ayrılırlar. Balıklar, kurbağalar iki yaşamlıdırlar arkadaşlar kurbağalar. Sürüngenler, kuşlar, memeliler olmak üzere. Kuşlar vücutları tüylerle kaplıdır. Yumurta ile çoğalırlar, kuluçkaya yatarlar, yavrularına bakarlar. Kurbağalar suda ve karada yaşayabilen türleri vardır. Yumurta ile çoğalırlar, yavru bakımı görülmez. Sürüngenler yumurta ile çoğalırlar, yavru bakımı görülmez. Sürünerek hareket ederler, adları üstünde zaten. Balıklar yüzgeçleriyle hareket ederler, yumurta ile çoğalırlar, yavru bakımı görülmez. Hatta çok açlarsa bile, açlarsa yani yavrularını bile yiyebilirler arkadaşlar. Ve son olarak memelilere geldik arkadaşlar. Doğurarak çoğalırlar, yavru bakımı görülür. Genellikle vücutları kıllarla kaplıdır. Akciğer solunumu yaparlar. Evet arkadaşlar, bugün beşinci sınıf ikinci ünite olan canlıların dünyasını işledik. Bir sonraki videomuzda görüşmek dileğiyle. Hoşça kalın. İyi günler.